Anlaşılmıyor ve çok iyi de bir aldatıcı. Ve burada Tanrı'nın en önemli söylediği sözlerden bir tanesi iyileşmez. Bakın dikkat edin, burası, bu o kadar daha, daha kıymetli bir söz ki. İyileşmez diyor. Şimdi normal şartlarda normal şartlarda Tanrı'nın yapamayacağı bir şey var mı? Yok değil mi? Ama Tanrı burada yürek iyileşmez diyor. Peki Tanrı yüreği iyileştiremez mi? İyileştirebilir. Sadece iyileştiremiyor. Niçin? Çünkü verdiği bir söz var. O sözden dolayı iyileştiremiyor. Aslında yürek yani düşünce manasında bir yandan da. Yani insan düşüncesi yürek. Yani yüreğini alır, yürekten sonra dışarı çıkartır. İşte burada da Tanrı dedi ki kendime benzer bir insan yaratacağım. Ha, bundan dolayı ne olmuş oluyor? Yani e, bu insanın yüreğini tam olarak Tanrı iyileştirmiş olsa veya İsa'nın, Tanrı'nın yani Tanrı olan İsa'nın söylediği şu söze dikkat edin. İyi olan bir tek Tanrı var dedi değil mi? Düşünebiliyor musunuz? E şimdi o zaman eğer bizim yüreğimizi Tanrı değiştirmiş olsa, yani tam iyi olarak değiştirmiş olsa, değiştirmiş olsa, iyileştirmiş olsa daha doğrusu değiştirmek değil, değiştirmeyi değiştiriyor fakat iyileşme olmuyor. Tam iyileştirmiş olsa o zaman ne olur? E o zaman İsa Tanrı şöyle bir söz söyler miydi? İyi olan bir tek Tanrı var demezdi, şöyle derdi. İyi olan Tanrı ve onun yüreğini değiştirip iyi yaptığı, iyileştirdiği insanlar derdi değil mi? Ama böyle söylemiyor. İyi olan bir tek Tanrı var diyor. Peki neden? Çünkü yürek iyileşmiyor. Neden iyileşmiyor? Çünkü özgür ya, özgür olduğu için iyileşmiyor. Özgürlüğü nereden aldı? Azatlık. Azatlığı nereden aldı? Tanrı'nın sözünden aldı. Çünkü Tanrı dedi ki kendimize benzer bir insan yaratalım. Evet, Tanrı özgür ve o özgürlüğü ona verdiğinde işte o yüreğinde o yüzden her türlü şey düşünebiliyor. Peki bu özgürlük insanın başına ne getiriyor? İnanın bu özgürlük insanın başına çok bela getiriyor. Bu özgürlük insanın başına iyi şeyler getirdiği gibi kötü şeyler de getirebiliyor. Peki iyi şeyler olduğunda ve kötü şeyler olduğunda biz nereden anlayacağız? Yahu iyi bir şeyler olduğunda olayın yani düşüncenizin e, e, gerçekleşmesinde, eyleminde onun sonucuna bakın. Sonucu düşünün, sonucu. Yani siz onu daha eyleme sokmadan, o düşünce size geldiğinde, yüreğinize geldiğinde onun sonucunu hemen düşünün. Sonuçta ne oluyor? Siz ona bakın. Sonuç çok önemli. Sonuç iyiyse tamam, o Tanrı'dandır, o yüreğinizde olan. Eğer sonuç kötü olacaksa o Tanrı'dan değil, şeytandandır. Bu sebep dolayıyla İnsan yüreği o kadar aldatıcı ki sadece kendini değil, başkalarını da aldatıyor. Başkalarını da aldatıyor ve kendisini de aldatıyor. Bu yüzden de yani insanın yüreğinin iyileşme ihtimalinin olmamasının tek sebebi Tanrı'ya benzer yaratılmış olmamızdan kaynaklanıyor. Başka hiçbir sebepten kaynaklanmıyor. Tanrı isterse o yüreği iyileştirir ve hiçbir zaman dünyada bir tane kötü insan göremezsiniz. Ama ne olur biliyor musunuz? Bunların her birisi robot olur artık. Robot. Yani Tanrı'nın güdümünde hareket eden robotlar. İşte o zaman da Tanrı o ilk söylediği sözü, kendisi ve söylediği sözü yanıltmış olur. Yani gerçekleştirmemiş olur. Kendimize benzer bir insan yaratalım dediğinde kendisi özgür, kendisi hakimiyet sahibi, kendisi yönetim, yönetim vasfı var ve insanda da bu olabilmesi için önce özgür olması gerekiyor. Bu vasıflar ancak özgür olan insanlarda olur. Yani canlılarda olur. Özgür olan canlılarda. Ama özgür olan tek canlı insan. Hakimiyet sahibi olan insan. Yönetim sahibi olan insan. O yüzden de yani ve özgürlükten kaynaklanıyor. İşte o özgürlüğü Tanrı'dan aldı. İşte bu sebepten dolayı burada ne yapamaz? İyileşemez yürek. Çünkü her insan, her insanın yüreği açık olduğu için onun her daim peşinde olan biri var. O kim? Şeytan. Her daim peşinde onun. Yani her daim ona bir fikir verecek ve o fikri eyleme dönüştürmesini isteyecek. Evet. Yani neden? Çünkü o yürek özgür olduğu için bunu yapacak. Şeytan hayvanların peşinde dolaşıyor mu? Hayır. Neden? Çünkü hayvanlar özgür değil. Özgür olmadığı için onların yüreklerine girip de onlara istediği gibi yönlendirebilir mi? Yönlendiremez. Eğer zaten bunu yapmış olsaydı bugün canlı bir tane insan kalmazdı. Değil mi? Demek ki ne yapamıyormuş şeytan? Sadece özgür olana müdahale edebiliyormuş. Çünkü şeytanın eylem kabiliyeti yok. Şeytanın fikir kabiliyeti var. Eylem kabiliyeti olmadığı için hayvanlara müdahale edemiyor. Ama e, fikir kabiliyeti eylem kabiliyetine dönüşebilmesi için ne yapması lazım? Özgür olan bir insana, özgür olan kim? İnsan. Ona e, yönelmesi lazım. İşte.